Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz diyorum. Evet, bu şekilde büyük ekrana başladık çünkü bir söyleyeceğim var. Arkadaşlar az önce bir tane video çektim. Videoyu kayıt etmemişim. Yaklaşık on beş dakikalık videoydu. Ondan sonra bir tane daha çektim. dokuz dakikalıktı o da. Videonun sesi yok. Laptop üzerinden, laptop'tan çekiyorum videoları, belki biliyorsunuzdur. Mikrofonu kapattım. O yüzden arkadaşlar kapatmışım yani daha öncesinde. E, dersler falan oluyor üniversitede. Onlara girdiğim için mikrofonu kapatıyorum. Orada kalmış ve mikrofon hiçbir şekilde sesimi almadı. O, o yüzden yine bu şekilde bu üçüncü çekişim arkadaşlar videoyu. Ama bunalmak sıkılmak yok. Çünkü o bizim e, videomuz olacak. Hepiniz de izleyeceksiniz. O zaman arkadaşlar hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Bende hiçbir enerji değişikliği yok, onu söyleyeyim. Üçüncü, dördüncü, beşinci de olsa yine de çekeceğim videoyu. Bu O B, O B S Studio'da beni deniyor bugün, olsun arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birazcık vaktinizi aldım ama olsun, devam edelim. Şimdi e, arkadaşlar öncelikle yeni bir güncelleme gelmişti. Hepimiz biliyoruz ve bu yılbaşı güncellemesi Christmas Event diye geldi. Ve çok güzel bir güncelleme. Emin olun çok güzel bir güncelleme. E, şurada gördüğünüz bu güncellemeyle gelen yeni bir para geldi. E, bu parayı da artık alıyoruz arkadaşlar. Kalıcı mı onu bilmiyorum ama kalıcı olması lazım. Çünkü artık yılbaşına yeni bir şey geldi. Evet arkadaşlar. E, hemen o zaman videomu çok fazla tutmayacağım. Size tutmayacağım. O yüzden hemen başlatıyorum. Öncelikle burada önceden bir şeker bayramı, e, yani daha, daha doğrusu Cadılar Bayramı olduğu zaman burada şeker ülkesi vardı. Christmas Event var. E, burada artık yılbaşı ülkesine doğru gidiyoruz. Hemen şöyle hızlı bir göstermek istiyorum. Zaten siz de oynayanlar biliyordur. Burada yeni iki tane bir şey geldi. Giant Alien Chest ve Christmas Event. Öncelikle hemen Giant Alien Chest'e gidiyoruz. Bu parayı çok rahat bir şekilde kazanmak istiyorsanız ve iyi petleriniz varsa ee, şunu yapmanız gerekiyor. Harita birazcık yüklensin. Evet, yüklendi. Bu chest'te arkadaşlar e, bu petlerinizi yollamanız gerekiyor. Bir saniye. Tamam. E, petlerinizi yolladıktan sonra bu hazine size bu paradan verecek. Bu paradan verecek, bu elmastan verecek. E, gördüğünüz gibi hemen göreceksiniz zaten şu anda iki nokta otuz iki K verdi bile. Bu şekilde bunu bekletin arkadaşlar burada ve bu paradan toplayın. Gerçekten iyi petler veriyor. Bu gördüğünüz peti ben o yeni gelen e, yumurtalardan açtım. Yeni gelen yumurtalar, aynen onlar, onlardan açtım. Hemen size de bir şeyler göstermek istiyorum. O parayı daha kolay nasıl elde edebilirim diyorsanız da arkadaşlar e, onları da hemen size buradan göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi şu çıktı değil mi? Bu çıktı. Bunu alın arkadaşlar. Bakın otuz dört nokta yirmi beş K. Size otuz dört nokta yirmi beş K'lık bu yeni paradan verdi. Yeni paranın ismini bilmiyorum. Ama herhalde Christmas parası diyelim. Yılbaşı parasından veriyor arkadaşlar. Ee, ve güzel oluyor gerçekten. Hemen vaktinizi almadan, o zaman lafı da fazla uzatmadan Christmas Event'a geçelim. Evet arkadaşlar, Christmas Event'a geldik. Buradan toptan da geri gidebiliyoruz. Onu göstereyim Spam World'e. Evet, şimdi burada solumuzda The Bank.
Ve önümüzde yumurtalar var. Beni en mutlu eden şey yeni yumurtalar arkadaşlar. Çünkü artı ikinci peti almamız için toplamda iki yüz elli farklı yumurtamız olması gerekiyor. yüz elli peti açtık. E, ve şu anda tahminimce bir yüz seksen petimiz falan var. Onunla şuradan bakacağız birazdan. Farklı. E, şimdi burada yirmi K, yüz seksen K, yüz yirmi beş K, bir nokta on iki M, dört yüz K, üç nokta altı M ve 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 son olarak bir nokta yirmi beş M. Gördüğünüz gibi şurada bir pet var. Gördünüz mü? Bunu tanıdınız mı? Evet, bu benlik pet. Bunu fuse dediğim bir şekilde rainbow falan yaptım. Neler yapmışım? Rainbow ve rare. Fuse'layıp de yaptım bunu arkadaşlar. Evet, bunu açamayacağız. Çünkü ilk çektiğim videoda bu parayı biriktirmiştim ve birazcık bundan açmıştım arkadaşlar. E, ondan da ne çıkmıştı hemen size göstereyim. E, Legendary'i çıkarttık o ilk videomda çektiğim videomda arkadaşlar. Bu çıktı. Ve en kötü petten de ilk peti açtığımız anda bunu çıktı arkadaşlar o yumurtadan. İlk yumurtadan da bu çıktı. Evet, gördüğünüz gibi burada da şık bir hemen e, dekor yapmışlar arkadaşlar. Coming very soon. En kısa bir zamanda yenisi de gelecek demişler. Buradan bir şey alamıyorsunuz arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Şu kuzağa oturamıyor muyuz ya?
Salak salak konuşma be!
Bu kızağa oturamıyoruz. Evet, ölçüsü olarak. Burada da kaç tane petim? yüz yetmiş dokuz. yüz seksene bir tane kalmış.
Allah Allah Allah!
Arkadaşlar bu şekilde bir güncelleme geldi. Umarım güncellemeyi beğenmişsinizdir. Sizin de yararınızadır bu güncelleme. Bende bir pet var. Onu da göstermek istiyorum. Epic Türk bayraklı arkadaşlar. İsmi, ismi yok. İsmi Türk bayrağı. Gördüğünüz gibi Refully ve e, bu Türk bayrağı arkadaşlar. Star Surfer falan var. Bu Han bunun ismi. Bunun ismi Jax. Bunun ismi Türk bayrağı. <laughs> Yani öyle bir şey. Bunu bana birisi vermişti. O şekilde arkadaşlar. Evet. E, sizden şunu istiyorum arkadaşlar. Bu video, bu videonun bu dakikasına kadar izleyen arkadaşlarım bir yorumlar kısmına ben izledim yazıp e, yazabilir mi daha doğrusu arkadaşlar. Videonun bu kısmına kadar izleyen arkadaşları bir görmek istiyorum. Onların yorumlarını da beğeneceğim. Buradan söyleyeyim. E, bir de yeni bir Discord grubu kuracağız. Bu Discord grubunu şu anda öğrenmeye çalışıyorum. Discord'un içeriklerini. Ve yorumlarda ben Discord grubuna katılmak istiyorum falan yazarsanız orada yönetmenlik kısmını sizde almayı düşünüyorum. E, bu şekilde arkadaşlar. Ve Discord kısmında şu peti hediye edeceğim. Artı bu peti hediye edeceğim. Ve şurada Three Headed Dragon. Bu peti de hediye edeceğim arkadaşlar. Bu zor çıkan pet. Bunu da çıkarttık. Evet. E, videonun bu dakikasına kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Varsa benden bir isteğiniz yorumlar kısmına ve video fikirlerini e, yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Umarım her şey de hayatınızda yoluna gidiyordur. O zaman bitirişimizi nasıl yapalım arkadaşlar? Her zaman gibi hoş kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.